Bütün bunlar olurken Vincent bambaşka şeyler yaşamaktaydı. Onun gördükleri şöyleydi. Kabine girdiğinde tüm bedenine elektrik verilmiş gibi hissediyor ve sarsılıyordu. Ancak acı verici bir şekilde değil. Kendisini gittikçe daha iyi hissediyordu. Acı bitmişti. Her yer kararmıştı. Hiçbir şey göremiyordu. Bir süre sonra tıpkı sisin dağılmasına benzer şekilde etrafı gittikçe daha net ve hatta daha parlak görmeye başladı. Sanki çatısı yokmuş gibi restoranı yukarıdan görüyordu. Her şeyi, hatta düşünceleri bile duyabiliyordu. Bedenini görmüştü ancak kendisi olduğunu düşünmemişti. Bu tıpkı yolda size ikiz gibi benzeyen, aynı sizin gibi giyinmiş birini görmeniz ama doğal olarak onun siz olduğunu düşünmemeniz gibiydi. Arkadaşının ambulansa konulduğunu izledi ve bir şekilde onun iyi olacağını biliyordu. Bu kendisinin o andan itibaren ölmüş olduğunu gösteriyor. Daha sonra kendi bedenini bulmalarını ve ceset torbasına konulmasını izledi. Polisin gelmesini, evrakların hazırlanmasını, imzalanmasını ve ambulansa konulmasını seyrediyor, hala öldüğünü fark etmiyordu. Ve bu arada geçen süre yaklaşık 45 dakikaydı. 45 dakikadır ölüydü. Ancak ambulanstayken çok ilginç bir şey oldu. Arkasında bir enerji hissetti ve o sırada bir ışık hemen üzerinden geçerek çaylak görevliye isabet etti. Görevlinin kalp bölgesinde bir parlama oluştu. Çok yüksek bir ses duydu. O ölmedi. Görevli de hemen arkasından bunu düşündü ancak sonra ihtimal vermeyerek omuz silkti. Kalbindeki ışık daha da parlak oldu ve sonra büyüyerek başının üzerine kadar ulaştı. Aynı sesi ikinci kez duydu. Yine çok güçlü ancak bu sefer daha otoriter bir şekilde "O ölmedi" diyordu. İşte o zaman görevli ceset torbasını açarak nabzı kontrol etti.